Hepinize merhaba. Kızım doğmadan önce birlikte kargo açıyorduk. Şimdi onunla birlikte kargo açacağız. Şöyle. Öncelikle biliyorsunuz ki H&M artık Trendyol'da. Böyle iki tane kışlık takım aldım kızıma. Böyle dışarı falan giderken genelde hep tulumdur, zıbındır o şekilde vardı. Böyle kalın takımları yoktu. Şuna bakın. Taytı çok güzel. Yeri falan inanılmaz güzel. Yumuşacık. %95 pamuklu. İçi de bakın böyle. Hafif şardonlu, full şardonlu değil. Bir tane de 4-6 ay aldım. Eşofmanına bakın. Aşık oldum. İçi şardonlu. Çok güzel. Bu da üstü. Kız çok güzel. Bunun sadece alt olanları varsa bunlardan alacağım birkaç tane daha. Bir de benimle birlikte bir sürü kişinin aldığı %100 organik olan şu ağız mendilleri. Bakın bu şekilde hediye olarak da birini alabilirsiniz. Kendinize de alabilirsiniz. Ağız mendili çok kullanılan bir şey. Ben de fiyatı uygun görünce ve %100 organik olduğunu görünce kaçırmak istemedim açıkçası. Yumuşacık yeri. Çok güzel. Hepsinin linkini bırakıyor olacağım. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız gelip takip edin. Anlık indirim haberlerini oradan paylaşıyorum arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Bay bay.